Merhabalar, Ayhan Çocuk'tan e, Kldoro iki bin yirmi bayan bisikleti tanıtımını yapacağız. E, bayan bisikletimizin jantları tamamen double janttır. Ka-, özel kauçuk lastiklidir, özel karbon boyalıdır. Fren sistemlerimiz tamamen alüminyumdur. Özel destekli çamurlukları mevcuttur. Arkasında ve önünde fren sistemleri daha rahat şekilde kullanım özelliğine sahiptir. Şu mesafeyi aldığın zaman altmış santim mesafelidir. O boya göre, çocuğun gelişimine göre değişmektedir. Arkasında özel destekli, e, e, oturma kırk kiloya kadar taşıyabiliyor. E, göbekler yine şekilde hepsi bilyalıdır. Zincirlerimiz herhangi şekilde paslanma, yırtılma yapmaz. E, özel göbekleri mevcuttur. Şurada gördüğünüz gibi öne doğru kaydırma, kaydırma yapmaz. Tel sepetlerimiz mevcuttur. Böylece Kldoro iki bin yirmi modeli bayan bisikleti tanıtımımızı yapmış olduk. Ayhan Çocuk iyi alışverişler dilerim.